Herkese merhaba. Bu videomuzda Excelde ortalama nasıl alınır bununla ilgili çeşitli örnekler vermeye çalışacağım. Ee, ilk olarak en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi vize ve final notlarının ortalamasını almak. Örneğin ilk e, notu elli olan, ikinci notu ise yetmiş beş olan e, bir öğrencinin düz aritmetik ortalamasını alma şeklinde ortalama alma. Ya da yüzdelik şeklinde alma. Yani atıyorum e, vizenin yüzde kırkı, finalin yüzde altmışını alıp bunun hesaplamasını yapma gibi. Ya da e, belirli bir sütunda ya da belirli bir noktada olan sayıların ortalamasını alma ile ilgili bilgiler vereceğim. Önce düz aritmetik ortalama alma, yani e, ilk sayıyla ikinci sayısı sayının e, ya da ilk notla ikinci notun ortalamasını almayı göstereyim. E, ilk sayıya geliyoruz. Yani ilk hesaplayacağımız kısma geliyorum. Buradan F X yazan kısma basıyorum. Bu hücreyi seçtikten sonra, yani ilk sayının hücresini seçtikten sonra F X kısmına geliyorum. Ortalamayı buluyorum. Kategorisi kısmı tüm olacak şekilde ortalamayı bulun. En altta bir yerde oluyor. Ortalama yazdıktan sonra tamam diyorum. Tamam dedikten sonra zaten bana ilk şeyi veriyor. Yani ne oluyor? Eğer yoksa elle yazın. Eğer yazılı gelmezse. Nedir bu? A iki hücresi ile B iki hücresinin ortalamasını alacağım. Ne yazıyorum? A iki, iki nokta üst üste B iki yazıyorum. Ve tamam diyorum. Evet, görüldüğü gibi e, otomatik olarak altmış iki buçuk geldi. Bundan sonra diğerleri için hepsini e, tek tek yapmıyorum. Sadece şöyle yapıyorum. Bu kısma, şu kalın artının olduğu hemen yerdeki kısma geliyorum. Tam üstüne geldiğinde e, ince artı haline aldığında faremin sol kliğiyle basılı tutuyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Evet, görüldüğü gibi tüm notlar hesaplandı. Şimdi size yüzdelik nasıl hesaplanır onu göstereyim. Örneğin ilk sayının yüzde kırkı, ikinci sayının yüzde altmışının toplamını bulalım. Yine bu kısma geliyorum ilk sayı için e, ve hücresini seçiyorum. Ardından F X yazan yerin sağına eşittir yazıyorum hemen. Eşittir yazdıktan sonra parantez açıyorum ve kapatıyorum. Tekrar içerisine gidiyorum. Bir parantez daha açıp kapatıyorum. Artı diyorum. Tekrar bir parantez daha açıp kapatıyorum. Ve ilk parantezin içine gidiyorum. İlk notumun yüzde kırkını alacağım. Yani A ikinin A iki yazıyorum. A iki çarpı yüzde kırkı, yani kırk bölü yüz. İkinci not kısmına geçelim. Yani sayı iki kısmındaki nota geçiyorum.
Diğer paranteze geçtikten sonra tabii B iki yazıyorum. Çarpı yüzde kaçıydı? altmış idi. altmış bölü yüz yazıyorum. Ve ardından Enter yapıyorum. Evet, görüldüğü gibi ilk sayının yüzde kırkı ile ikinci sayının yüzde altmışının toplamı altmış beş. Aynı şekilde buranın üstüne geliyorum. İnce artı yazıldığı anda tutup aşağı çekiyorum. Ve bu şekilde notları hesaplanmış oluyor. Şimdi tüm sayıların, yani sayı bir ile sayı ikideki tüm sayıların ortalamasını alalım. Düz ortalaması nasıl olacak? Bu hücreyi seçiyorum. Bakın bu hücreyi seçtim. F X'e basıyorum. <clears throat> Pardon. F X'e basıyorum. Bastıktan sonra ortalamayı buluyorum. Oraya basalım. Ortalama yazan kısmı buldum. Tamam dedim. Ardından yapacağım şey şu. Bu pencere açıldığında sayı bir ile sayı ikidekileri seçiyorum. Şu şekilde seçtim. Seçili hale geldi. Ve tamam diyorum. Evet, görüldüğü gibi sayı bir ve sayı ikideki tüm sayıların ortalaması elli dört virgül elli üç vesaire. Şimdi sayı birin ortalamasını bulalım. Yani şunun ortalamasını bulalım neymiş? Aynı şekilde bu hücreye geliyorum. Yani yazdıracağım hücreyi seçiyorum. Ardından F X yazıyorum. Tekrar buradan ortalamayı buluyorum açılan pencereden. Tamam dedikten sonra açılan pencerede tüm sayıları seçiyorum. Yani sayı birdeki tüm sayıları seçiyorum. Tamam diyorum. Evet, sayı birin ortalaması, genel ortalaması kırk dokuz nokta sıfır üç şeklinde. Sayı ikininki de aynı şekilde hücresini seçtim. F X dedim. Ortalamayı buldum. Tamam dedim. Ve hücresini seçtim. Tüm hücrelerini seçtim fareyle. Ve tamam dedim. on ikide altmışmış. Peki belli bir sayıyı bulmak için ne yapmam gerekiyor? Yani ben örneğin, e, burada belli sayıların ortalamasını almak istersem ne yapacağım? O da çok basit. Örneğin yazdırmak istediği alan, yani belirli sayılar diyelim. Belirli sayılar dedim. Ortalamasını almak istersem hücresini seçtim. Şuradaki hücreyi seçiyorum. F X diyorum. Ortalamayı buluyorum. Ortalamayı buldum. Tamam diyorum. Buradan belirli sayılar hangilerini seçecekseniz seçebilirsiniz. Atıyorum ben, e, ilk, e, on bir sayıyı seçmek istiyorum ortalamasını. O zaman o kısmı seçiyorum şu şekilde. on bir sayı seçtim. Ardından diyelim ki, e, on yedi, on sekiz rastgele seçeceğim buradaki sayıların ortalamasını almak için. C T R L'ye basılı tutuyorum parmağımla. Tek tek seçiyorum. yetmiş, seksen iki, doksan. Bu şekilde ortalama almak istersem tamam diyorum.
Ve sonuç bu şekilde geliyor. Yani rastgele sayı seçip ortalamasını alabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir özellik daha var. Yani siz ben seçtiğim alan seçtiğim zaman bakın şu şekilde seçtim. Hemen sağ altta yine ortalaması yazar. Bakın ortalama yazan nerede? Ortalaması yazar. Yani seçtiğiniz tüm yazıların şu şekilde diyelim. Ben şu alanın ortalamasını almasını istersem tüm sayıların dahil. Hemen bakın ortalaması neymiş? altmış beş virgül altı yüz yirmi beşmiş. Kaç tane sayı seçmişim? otuz iki tane. Toplamı neymiş? iki bin yüzmüş. Aldığı ortalama da aritmetik ortalama oluyor. Yani ikiye bölümüyle elde edilen sonuç oluyor. Örneğin ben, e, şu sayıları seçersem atıyorum. Şu sayıları seçersem ortalaması neymiş? Sağ altta yirmi dörtmüş. Kaç sayı seçmişim? altı. Toplam yüz kırk dörtmüş. Excel'de ortalama alma şekli bu. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.